Şuraya şöyle yazıyoruz. Ben ne bir dilenci ne de bir gurursuzum. Çok sevdiğim için böyle aşık, böyle mutsuzum.
Ben ne dilenci ne de bir gurursuzum. Çok sevdiğim için böyle aşık, böyle mutsuzum.
Evet, hepiniz Dilenci Simülatörüme hoş geldiniz arkadaşlar. Aa! Ulan kaza yaptık. En son deli doktor vardı bir tane. Bize görevler verdi. Ama önce kümesimizi seviye atlatmamız gerekiyormuş. Onu halledeceğiz şimdi. Bunlar düşman mı? Aynen. Neyse, onlara bakmadan ben işime bakacağım arkadaşlar. Çok düşman edindik, çok. Dur hemen yapma senin. Ha, daha var yerim, dur. Bu ne? Mukavva kartı. Bu ögeyi ne yapacağım ya? Vursam parçalanır, evet. Abi her şeyin başı da şiddet olmamalı ya. Al.
Oh, nice.
Bak şimdi bak. Portakal! Oğlum sana mı attı? Al. Salak kendi arkadaşını yaktın. Oğlum bir şey yapmıyorum. Çöp karıştırıyorum burada ya. Al sen de mi geliyorsun? Ne var? Kaçma kaçma. Ulan daş yok mu daş? Seni ben bırakmayacağım ki. Bu şehirde aferin lan kar, sıkıştır onu. Bu şehirde bize rahat yaşam yok mu lan? Ulan sanki
Oh, nice.
holding patronuyuz da bilmem neyiz de. Ulan dilenciyim lan. Dilenciyim lan. Ne alıp veremediğiniz var benimle ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Arkadaşlar kümesi geliştirmek için tahta mahta bazı şeylere ihtiyacımız var. Memur bey ben vurdum. Aynen. Burada onu vuracak bir kişi vardı. O da bendim. Ben yaptım memur bey. İplemedi arkadaşlar. Böyle işte evsiz olunca kimsenin umrunda olmuyorsunuz ki.
Carl da gitti. O ne lan? Doğal gübre. Buraya gel buraya. Niye beni bırakıyorsun? Tek dostum Migros. Hadi yürü. Şu kamyonun sahibi var mı? Neyse azıcık daha çöp araştırayım. Çok az daha. Gel bakayım. Oğlum beni takip edeceksin. Senin görevin o. Bunu yiyeceğim ya. Gel gel. Bunlar ne? İçsem zehirlenir miyim acaba? Yok. Benim mide alışmış abi. Alışmış. Her türlü halta alışmışım ben. Of of. Ulan dur. Şunu sür ya. Oğlum ne üstüme üstüme geliyorsun lan? Ne üstüme üstüme geliyorsun oğlum? Ulan hadi evsiziz falan da insan da mı değiliz be? O kadar mı görmüyorsunuz bizi be? Ya öyle yandım yandım koşarsın. Aa benim sokağa girdin. Ne olacak şimdi? Buranın hakimi benim. Bak gene ben. Ha ya boş ver dersin tabii. Hadi yürü. Yürü lan. Seni burada öldürtmeyeyim şimdi. Kafam bozuk arkadaşlar. Kafam bozuk. Ne yapayım? Kendime yediremiyorum bu durumu. Sen gel yüksek tahsil oku, şey oku. Amerika'da evsiz ol. Sen yerinde oldu mu? Dolmadı dur. Bakayım kümese ne diyecek? Tahta lazımmış daha. Çivi hiç bulmamışız. Ben şunu da yazsanız hepsi çöpten mi çıkıyor acaba? Hurda lazım. Aa dur bakayım. Şunu ver abi bize. Geri dönüştürülebilir. Aynen bunlardan veriyor hurda. Palyaço vermişti bize bunu. Ulan be. Şu ufacık mahalle sokak aramızda bir fabrika inşa et. Arkadaşlar vizyon, vizyon. Tamamen vizyon. Oh. Ulan dur. Gel gel buraya gel. Allah'ın cezası gel. Bakayım. Ha hurda, oha hurda yapmışız bayağı. Tahtayla çivi lazım. Bakalım daha fazla şey var mı? Tahtayla çivi yapabileceğimiz. Bundan da hurda çıkıyor. Kırık sandalyeden hiçbir şey çıkmıyor abi. Tahta tamam, tahtayı da yaptık. Hep hurda çıkıyor ya.
Şunu dönüştüreyim bari. Sığar mı? Ulan yuttu yuttu. Bu da bizim gibi aç arkadaşlar. Hadi şovu bırak, ver hadi ver. Gel buraya Carl. Bakayım. İki tane çivi lazım. Buradan çivi üretebiliyoruz. Üret bir, iki. İşte bu kadar ya. Var ya ben nasıl bu hale düşmüşüm? Anlamıyorum. Patlayan güvercinleri kullanarak kameraları yok et. Patlayan güvercin mi var abi? Dur bakayım, hemen bakacağım. Oha! Ulan torpil morpil patlatmış işi yapmışız. Oğlum bir havai fişek gibi patla bakayım. Gitti. Özgürlüğe gitti. Dur dur. Ya şunu kolay yapsaydınız ya. Evet. Bas gaza Carl, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Allah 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 Allah. Abi hiç hiç biz görmedik duymadık. Bizden değil o. Yeter lan milleti kurtardığımız. Kendi canımızı kurtaralım önce. Sonra ben şey yapacağım. Dur dur dur. Evsizler için basketbol sahası falan alacağım arkadaşlar zengin olunca. Öyle bir hayalim var ya. Yatak atacağım onlara. Güzel böyle çorbası, pilavı, bezelyesi. Hop. Kardeşim hadi be. Lan bir de sizi bekliyoruz ya. Araba kullanmayı bilmeyenlere ehliyet vermişler be bu ülkede. Hadi yürü bakayım. Arkadaşlar işte jargonu öğrenmemiz lazım. Yani benlik bir şey yok. Yoksa kibar adamım. Ben beyefendi, hanımefendi derim ama. Pawn shop. Burada da şeyleri satıyoruz herhalde. O tencere tavayı falan. Abi şuraya bak. Haritaya baksanız arkadaşlar. Her yer düşman ya. Biz ulan nasıl bir şey edindik böyle ya. Ulan bütün şehir bize düşman oldu be. Buradan mıydı o? Ha şuraya içeride de düşmanlar var. Kolay gelsin. Eyvallah eyvallah. Bak işte işçi anlıyor bak. Evsiz mevsiz dedi mi? Selamını verdi. Kral adam abi. İşçileri severim. Hadi bakayım uç. Hadi Carl. Yürü Carl. Ulan tamam tamam dur.
Biz işçilerin şeyine mi zarar vereceğiz? Sen burada dur bakayım. Etrafı gözle. Bak şu iki gözün etrafta olsun, tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Başka kamera var mı? Yok. Halledelim arkadaşlar. Lan basıyoruz tabağa. Hadi bakayım, güveniyoruz sana oğlum. Tam hizalayacağım. Hadi tam kırmızı noktadan yürü.
One down, 9 more to go.
Aslan be. Böcek baskını geliyor. Koruma ücretini ödemezsen böcekler üstüne baskın yapmakla tehdit ediyor. Bunun hakkında ne yapacaksın? Ödeyeceğim ya. 10 dolar vereceğim arkadaşlar. Şu an iş üstündeyim. Ben 10 doları çıkartırım ya. Şimdi şunları halledelim de dileniriz yani. Hadi patla. Ulan nereye gittin be? Hadi oğlum sen göster gücünü. Bak tam göz bebeğinden. Hadi oğlum. O. Aha. Ulan takılı kaldı sandım. Başka nerede var? Abi her yer kamera.
Halfway there. Keep it up, pal.
Başka başka. Daha da gösteriyor abi. Her yerde kamera gösteriyor. Ben göremiyorum daha vallahi. Ha şurada var. Gider mi oraya? Şöyle uç bakayım oğlum. Var ya sen var ya ya bir tanesiniz siz ya. Siz var ya en yakın dosttan daha dostsunuz be. Ya benim aşağı atlamam lazım. Aa şurada da gördüm bir tane. Ya şu mouse da hadi. Hadi gittim be. Patlattım be. Ulan var ya. Harikasınız. Ben atlıyorum ama ya. Ölür müyüm? Yok. Nerede? Aha. Hadi oğlum. Oğlum Venüs'e gittin. Nereye gidiyorsun? Bir tane de tam önümüzde. Aa buradaymış. Oğlum buraya kamera mı konuldu? Bir tane de şurada varmış. Burada nerede? Kamera mı o ya? Yok. Allah Allah.
Göremiyorum. Buralara bir yere mi sakladınız? Aha yuh be. Patlat lan.
Last camera down! I repeat, last camera down!
İçeri girme zamanı diyor.
Time to move in!
Ya oğlum bize bu deli profesör soygun mu yaptırıyor? Ne yapıyor?
Doc didn't lie. This is the place.
Doktor yalan söylemedi. Yer burası. Depoyu ara, arayalım abi. Ama bizim beynimizin yarısını kesen, Karlı da Migros haline getiren şirket arkadaşlar. Mukavva. Şunu vurayım da lazım ya bunlar. Sonradan lazım oluyor. Ya tek tek mi yapacağız? Gel buraya gel. Ulan her yerde iş başındayız be.
Oh, nice.
Şöyle adam akıllı şey yapamıyoruz ki. Of of kartonlara bak. Ama ben dayanamıyorum ki. Mesleki deformasyon oldum arkadaşlar.
Cool stuff.
Yapacak bir şey yok. Biraz sabredin. Çok az sabredin ne olur. Dayanamıyorum böyle mukavva isteyince dayanamıyorum. Şunu da vursak metal gelir mi? Yok. Siz de böyle ilkokuldayken gece yarısı annenizden babanızdan anne mukavva karton lazım yarın ödev var dediniz mi? Ben demiştim, annem bir kere döve döve şey yapmıştı. Anneannemle ev sahibine çıkmıştık.
I remember that machine which messed us up was standing right here.
Şikayet ediyordu annem ev sahibine. Ey gidi günler.
However, it seems we're too late. They left and took most of the stuff with them.
Neyse gitmişler, eşyaları da yanında götürmüşler.
Let's look around.
Aa, ulan milleti burada harbiden Migros'a çeviriyorlar.
Maybe we can find some clues as to their new whereabouts. Hey, this is me! I mean, it's the same shopping cart. One I'm currently
Aa, bu benim diyor. Bak sevgili yaptı ulan. Carl bile kendine sevgili yaptı ya bu hayatta.
possessing.
Vay anasını. Biz de böyle ipuçlarını bul. Ne ipucu bulayım? Sen takıl tamam hadi. Abin halledecek oğlum sen takıl. Ya bak bakayım gözüme. Paran falan var mı? Kızı bir şeye çıkar ha. Otoparkta böyle bir gezin. Hadi bakayım. Ulan kerata. Dün gibi elimdeydin elimde. Elimde sürdüm seni.
Hobo sign. I haven't seen or used those in years. It says, this is a good place to camp at night.
Serseri işareti diyor. Der ki burası gece kamp yapmak için iyi bir yer.
Yeah, right.
Evet doğru.
Aa, bir tanesi kaçmış. Bir tanesi değil, hepsi kaçmış neredeyse.
What the fuck is this? Were they holding people here? It looks like a sci-fi movie from the 80s.
Migroslar kaçmış arkadaşlar. Oğlum git kendine bir tane çete oluştur lan. Aa, şemalar memalar asıl incelenmesi gereken bunlar değil mi ya? Tuvalete bakalım. Aha. Hii. Aa, fareye bak, ağzından hortum sokmuşlar. Ulan ne kadar büyük.
Animal testing? They sure live up to the Evil Way name.
Hayvan deneyimi kesinlikle Evil Bey ismine kadar yaşıyorlardır diyor. Karl oğlum. Gaz mı yuttun, ne diyorsun ya? Havasız kaldı arkadaşlar içeride. Bakayım buralarda bir şey var mı? Yok. Dur bakayım. Ulan ne hale gelmiş be. Vay anam vay vay vay. Çıkılıyor mu? Bize iki tane daha ipucu lazım. Şu merdivenden yukarı tırmanılıyor mu acaba? Oğlum kar bir şey desene. Bak keserim sevgilini ha. Yerlere bakalım. Kafayı yiyeceğim ya. Aha, belge.
God, I hate reading. One capsule dehibernated during the weekend due to equipment failure after switching to cheaper parts in accordance with the new Evil Way cost-saving policy.
Okumaktan nefret ediyorum. Yeni Evil Bey maliyet tasarrufu politikasına uygun olarak daha ucuz parçalara geçildikten sonra oluşan ekipman arızası nedeniyle hafta sonu boyunca bir kapsül hibernasyondan çıkarıldı.
Other capsules opened manually.
Diğer kapsüller elle açıldı.
Work suspended until test subjects are retrieved.
Test denekleri alınana kadar çalışma askıya alındı. Bunlar nasıl elle açılmış oğlum? Kırmış parçalamışlar. Aha, bir tanesi de burada. Nasıl görmedik bunları biz ya?
Why do I have to read it?
Neden onu okumak zorundayım?
Fine.
İyi iyi okuyorum diyor.
As expected, trying to make a hybrid with non-organic matter resulted in The death of the subject remains dumped to the streets in accordance with the new Evil Way cost-saving policy.
Beklendiği gibi organik olmayan maddeyle bir karışım yapmaya çalışmak deneyin ölümüyle sonuçlandı. Yeni Evil Way maliyet tasarrufu politikasına uygun olarak sokaklara dökülen kalıntılar.
Hey, I think that's about me.
Merhaba, sanırım bu benimle ilgili diyor. Oğlum onu sen söyleyeceksin bize.
Okay, it seems that Evil Way was experimenting on more people than just us.
Tamam, görünüşe göre Evil Way bizden daha fazla insan üzerinde deney yapıyormuş.
However, the experiments escaped, and Evil Way went hunting for them.
Ancak denekler kaçtı ve Evil Way onları aramaya başladı.
If they're still out there, then maybe they can help us out.
Hala oradalarsa belki bize yardım edebilirler.
We are fellow experiments after all.
Sonuçta deney arkadaşıyız diyor.
Also, this is the only lead we have right now, so we have to follow it.
Ayrıca şu anda ekibimizdeki tek ipucu bu. Elimizdeki. Bu yüzden onu takip etmeliyiz.
Let's see. One got free by accident and let the others out.
Bakalım biri kazara kurtulmuş, diğerlerini serbest bırakmış.
It probably took some time before they defrosted, though.
Sepet mi o da senin gibi?
He didn't want to wait. It was too dangerous, so he escaped. However, he left a message on the wall for others to camp here at night.
Diğerlerinin gece burada kamp yapmaları için duvara bir mesaj bıraktı diyor.
It probably means that we should come here at night.
Muhtemelen buraya gece gelmemiz gerektiği anlamına geliyor.
But why?
Ama neden? Göreve devam etmek için gece 10 ile gece 2 arasında buraya gel diyor. Öf, evet, gece 10 ile gece 2 arasında buradayız arkadaşlar. Abone olmayı, takip etmeyi, beğeni atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.